Ama umum şey olarak, genel olarak İmam-ı Gazali'nin kitabında da bu tafsilatlı bir şekilde açıklanmış. Musikinin efendime söyleyeyim dini açıdan bir günahı olmaz. Ancak sözleri kötüyse ondan dolayı sıkıntı yaşanabilir. Yani mesela ne diyor?
Peki hocam, evet.
Beni yarattın, sonra beni niye unuttun diye böyle arabesklerde oluyor. Bizim Türk sanat musikisinde, Türk halk musikisinde sözleri de melodisi de çok güzeldir, mesaj verir. Her zaman söyleriz. Mesela allı turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Biz demek diyor. Veya
O zaman bir dinlemek isteriz hocam. Yani madem konuyu açtınız, bir tane eserden müsaitse siz uygun görüyorsanız bir eser.
yani bir bakayım şöyle. Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey, hey. <laughs>
Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ ol. Ne güzel. Şimdi ben onu geçen dedim ki arkadaşlara, şimdi dünyanın öbür ucuna gitseniz, ne bileyim hadi çık yukarıya İskandinavya'ya, aşağı in Avustralya'ya. Orada bu türküyü dinleseniz hemen ne dersiniz? Aa, burada bizim memleketin bir çocuğu var dersiniz, değil mi? Bak, bizi biz yapan değerlerdir bunlar.
Evet, evet,
Sadece ezan-ı Muhammedi'yi duyunca oranın İslam ülkesi olduğunu, Türk yurdu olduğunu anlamazsınız. Bir türküden de anlarsınız. Bir bağlama sesi duysanız uzaktan, aa burada Türkler var dersiniz.
evet hocam.
Ne bu? Demek ki milletleri millet yapan bazı kültür değerler, dini değerler vardır. Bunu geçen bir sohbette dedik. Mesela o Türk Cumhuriyetleri uzun süre biliyorsunuz Rusya komünist baskı altında kimliklerini, dinlerini yok etmeye çalıştılar, asimile ettiler. Baskı vardı.
Evet.
Onlar çocuklarına bu kültür değerlerini nasıl öğretmişler biliyor musunuz? Aynı Balkanlarda da yapmışlar aynı şey. Mahnılarla. Mahnı ne?
Hı.
Mahnı?
Mani gibi bir şey mi hocam?
Türkü. Türkü, mani.
Evet, evet.
Ruslar o dönemin komünistleri türkü diye onlara bir şey dememiş. Halbuki türkünün içinde bunlar geçiyor.
Evet.
Mesela diyor ki huma kuşu yere düştü ölmedi. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Dedim yare gidem nasip olmadı. Ağlama gözlerim Mevlam Kerim'dir. Türkünün içinde Mevlam Kerim'dir geçiyor. Kerim olan bu Mevla kim?
Evet.
Türkü de veriyor onu. Küçük beyinliler bazısı anlamıyor. Oğlum mesaj ver de nasıl verirsen ver.
Evet.
Sahnede, kürsüden, efendim çarşıdan, ofisten, medya, işte sosyal medyadan, telefondan insanların gönlüne dokun da türküyle dokun, ilahiyle dokun, efendim aşrı şerifle dokun. Dokun.
Yeter ki niyetimiz halis olsun hocam. Salih olsun.
Peki Ali Semerkandi Hazretlerinin bir lafı var. Ali Semerkandi kim? Benim ilk görev yaptığım Çamlıdere diye bir ilçe var.
Evet hocam.
Ankara'nın. Orada metfun bulunan bir velilerden bir zat. Hazreti Ömer'in soyundan gelirmiş. Anadolu'ya irşad için gelmiş. Orada da kalmış, vefat etmiş. Büyüklerden bir zat. Onun bir sözü var. Niyet hayırsa akıbette hayır olur.
Evet hocam.
Bak ne güzel. Bu gecenin cümlesi herkes ezberlesin. Niyet hayırsa akıbette hayır olur.
Hakan.
Sizin niyet dedin ya Muhammed, niyet güzelse dedi.
Cümlemiz inşallah hocam. Evet.
Niyetiniz iyiyse Allah sizin önünüze güzellikleri seri seri verir. Bak sen yine oradan birisi yazmış sana, haberin olsun.
İnşallah hocam. Ne yazmış hocam ben göremiyorum şu anda.
Niye? Muhammed Hoca'dan ilahi istiyoruz. Haydan geldik huya gidiyoruz diye huya gidiyoruz diye birisi.
Hocam.